Uygar Ali'yi içeride öldürmeye kalktı. Hiç ses etmedin. Sen nasıl bir insansın be?
Adamı hapishanede öldüremedik. Dışarıda hiç öldüremeyiz.
Bunu yapmayacaktın Uygar, bunu yapmayacaktın.
Sakin ol, sakin ol.
Bunu yapmayacaktın.
Sevda dur. Dur konuşalım.
Yok anne ben gelmeyeceğim. Siz geçin oradan. Beklemeyin beni. Akın amcaya da selam söyle, ben başka bir zaman uğrarım. Tamam. Hadi görüşürüz. Ablam ne halde haberiniz yok.
Buyurun Zeynep Hanım.
Babamın Sinan'a yaptıklarından haberin var mı?
Anlamadım.
İşinize gelmeyince anlamazsınız tabii. Babam nerede kaldı?
Gelmek üzeredir. İsterseniz siz odanızda...
Bana bunu nasıl yaptın?
Yine ne yapmışım kızım?
Arkadaşlarımı tehdit edip benden uzaklaştırıyorsun. Yalnız kalmamdan zevk mi alıyorsun? Söylesene.
Sorun bende değil Zeynep. Sende. Bir türlü kabullenemedin. Sen herkes gibi olamazsın. Herkes gibi yaşayamazsın. Eğer sen gerekeni yapmazsan ben yaparım. Çünkü ben senin babanım.
Maalesef babamsın. Maalesef. Keşke babam olmasaydın.
Ah be kızım. Gerçek babanı tanısaydın böyle demezdin.
Sevda. Sakin ol. Yapma.
Yaklaşma. Yaklaşma sakın yaklaşma pislik herif.
Sarp sakın! Tamam. Tamam. Hadi indir o silahı. Tamam indir. Tamam.
Sana Ali'ye dokunmayacaksın dedim.
Sevda. Eğer ateş edersen sana söylediğim her şey gerçek olur.
Eğer, eğer Ali ölecekse herkes ölecek.
Dur. Dur. Dur dedim.
Abla! Abla! Uygar abi! Uygar abi! Nasıl oldu bu? İyi misin abi?
İyiyim. İyiyim sen iyiyim. İyiyim. Sarp silahını temizlerken yanlışlıkla ateş aldı. Değil mi Sarp?
Evet Sinan. Yanlışlıkla oldu.
Sen de korkma karıcığım. Ben iyiyim.
Uygar. Hala anlatmayacak mısın?
Gördüklerini unut Sarp. Bütün bunları bir karı koca tartışması kabul et.
Ne diyorsun Uygar? Öldürecekti kız seni. Madem bu kadar nefret ediyor senden, niye evlendi o zaman?
Sarp, bilme dediğimi bilme, görme dediklerimi görme. Sevda benim karım ve biz birbirimizi çok seviyoruz. Sen en azından bu kadarını bil yeter. Sevda İyiyim ben, merak etme.
Sen nasıl bir ruh hastasısın ya? Az önce seni vurdum Uygar. Vurdum.
Eğer bir gün bir kurşun öleceksem senin kurşunla ölmeyi tercih ederim. Beni bu dünyada yaşatan tek şey sensin. Öldürmek de yine senin hakkın. Ama bil ki ben ölsem bile benden başkasına ait olmayacaksın.
Yok. Yok, senin aklın başında değil. Sen iyi değilsin. Manyaksın sen. Ama bir daha Ali'yi öldürmeye kalkarsan hiç düşünmem, yine aynısını yaparım. Ama bu kez ıskalamam. Bil.
Sevda, sana ne anlattılar bilmiyorum. Ama Ali'ye ben bir şey yapmadım. Çünkü seni kaybetmeyi göze alamam. Bir gün senin için nelerden vazgeçtiğimi anlayacaksın. İşte o gün aşkıma teslim olacaksın.
Biliyor musun? Daha çok bekleyeceksin. Emin ol, ölürken bile benim kalbimde Ali olacak. Ali'nin ismini sayıklayarak can vereceğim.
Seni nasıl o herifin elinden söküp aldıysam, kalbindeki sevgisini de öyle söküp alacağım.